Bugün adını çok duyduğumuz, sözleri 1000 yıl sonra bile hala içimize işleyen, koca bir tasavvuf geleneğini derinden etkileyen o büyük isimle bir yolculuğa çıkıyoruz: İbnü'l Arabî. Onu anlatmaya nereden başlamalı? Doğduğu yerden mi, yürüdüğü yollardan mı, yoksa kalbinde açılan o sır kapısından mı? Şöyle sade bir yerden başlayalım. İbnü'l Arabî, 1165 yılında Endülüs'te dünyaya geldi. O dönem Endülüs, ilmin, şiirin, felsefenin, tasavvufun kaynadığı bir yerdi. Böyle bir zamanda doğmak bile insanın kaderini şekillendirirdi. Küçüklüğünde sakin, derin düşünen, çok fazla konuşmayan bir çocuk olarak anlatılır. Çevresi ilim ehliyle dolu olduğu için kitaplarla da, sohbet meclisleriyle de erken yaşta tanıştı. Ama onu asıl yola sokan şey, hayatının ortasında beliren o iç çağrı oldu. Kaynaklar, gençlik yıllarında yaşadığı çok güçlü bir manevi uyanıştan söz eder. Ne olduğunu tam tarif etmek zordur ama insanın içini bir anda sarsan, sonra da bir ferahlık bırakan bir hal. Birçok sufinin yolculuğunun başlangıcı böyle olur zaten. Bir anda kalbiniz, ben başka bir şey arıyorum der. İbnü'l Arabî de bu halle birlikte artık eski yaşamına sığamadığını fark etti. Dışarıdaki dünya bir anda genişledi, aynı anda daraldı. İçinde bir yol açılmıştı ve o yol onu Endülüs'ten alıp çok geniş bir coğrafyaya taşıyacaktı. Genç yaşından itibaren seyahate başladı. Endülüs'ten Fas'a geçti, oradan Tunus'a, sonra Mısır'a, Mekke'ye, Şam'a, Anadolu'ya kadar uzandı. Bugün bir uçakla bile zor gidilen o yerleri o günün şartlarında defalarca dolaştı. Ama bunlar bir macera değildi. Her şehir onun için bir kapı, her insan bir ayna, her karşılaşma bir işaretti. İbnül Arabi'nin karakterinde en dikkat çeken şeylerden biri, gittiği her yerde ilim ve irfan sahiplerini aramasıydı. Bir alimi dinler, bir zahidi seyreder, bir velinin yanında sessizce oturur, kalbinde ne doğarsa onu alırdı. Çünkü ona göre hakikat bir kişinin tekelinde değildi. Allah onu dilediği kalplere dağıtırdı. Bu yolculuk yıllar sürdü. Ve bu süreçte iç dünyası inanılmaz bir şekilde derinleşti. Tasavvuf tarihinde keşf ve ilham kavramlarından söz edilir ya. İbnül Arabi'nin eserlerine bakan herkes, onun bu manevi sezgiye çok yatkın biri olduğunu görür. Kalbin konuşmasına kulak verebilen bir insan. Onun en belirgin yönlerinden biri, insanı dışarıdan değil içinden okumayı tercih etmesiydi. Bir davranışa bakmazdı, bir insanın kalbinde ne oluyor ona bakardı. Bu bakış şekli onu tasavvufun en geniş ufuklarından birine taşıdı. Zamanla yazdığı eserler bir dağ gibi büyüdü. Futuhatül Mekkiye, binlerce sayfalık dev bir külliyat. Füsusül Hikem, tasavvuf tarihinde eşsiz kabul edilen bir eser. Bu eserlerin tamamı onun Allah-insan varlık ilişkisine dair gördüğü hakikatleri anlatır.
Ve bu yüzden ona Şeyhü'l Ekber denmiştir, yani en büyük şeyh. Bu ünvanı insanlar ona zorla vermedi. İlmi, etkisi ve tefekkürüyle kendiliğinden oluşan bir kabul oldu. İbnü'l Arabî'nin hayat amacını tek cümleyle özetleyelim. İnsanın varoluşunu Allah'ın hakikati üzerinden anlamak. Ona göre her insan, kendi içinde bir sır taşır. Her kalp Allah'a açılan bir kapıdır. Ve her olay, kulun yürüdüğü yolda bir işarettir. Bu yüzden onun anlatılarında insan, küçülmez büyür. Dünya daralmaz, genişler. Benlik karanlıklaşmaz, aydınlanır. Çünkü o insanı, Hakk'ın yeryüzündeki aynası olarak görür. Burası sadece başlangıç. Şimdi daha derine ineceğiz. Onu bir sufi yapan gerçek kırılma noktası neydi? Hangi hocalar ona yön verdi? Mevlana'yı bile etkileyen o büyük düşünce yapısı nasıl oluştu? Varlığı neden bir bütün olarak görüyordu? Ve en önemlisi, Allah kul ilişkisini nasıl yorumladı? Sen şimdi burada oturmuş bu videoyu izlerken belki bir şey hissediyorsundur. Sanki hayatında bazı olaylar boşuna olmadı. Bazı karşılaşmalar, bazı kırılmalar, bazı yalnızlıklar, hepsinin içinde görünmeyen bir el var gibi. İşte İbnü'l Arabî'nin yolculuğu da böyle bir görünmeyen elin dokunuşuyla başladı. Endülüs'te yetişmiş, ilim meclislerinde bulunmuş, kitaplarla büyümüş bir genç düşün. Her şey yolundaydı aslında. Ama kalbinin bir yerinde tarif edemediği bir ağırlık vardı. İnsan bazen sözlerle açıklayamadığı haller yaşar ya. İşte o hal, işte o sıkışma bazen Allah'ın bir işaretidir. Tasavvuf geleneği bunu kabz hali olarak anlatır. Yani kalbin daralması, insanın hiçbir şeye sığamaması, dünyanın bir anda küçülmesi. Ve ilginçtir, büyük dönüşümler hep böyle başlar. İbnü'l Arabî'nin hayatındaki kırılma noktası da böyle bir anda geldi. Kalbi birdenbire dünya kalabalığına kapanmaya, iç sese açılmaya başladı. Dışarıdaki gürültü anlamını kaybetti, içeride başka bir kapı aralandı. O kapıdan girince fark etti. Hakikat, dışarıda değil, içerideydi. İşte o andan sonra İbnü'l Arabî'nin hayatı bir çizgi halinde ilerlemedi. Bir nehir gibi aktı. Bazen hızlandı, bazen derinleşti, bazen kıyıları aştı. Ve ne zaman kalbinde o ses yankılansa, o ses onu başka bir şehre götürdü. Endülüs'ten Fas'a, Fas'tan Tunus'a, Tunus'tan Mısır'a, Mısır'dan Mekke'ye, Mekke'den Şam'a. Bu yolculukların her birinde yeni bir insanla karşılaştı.
Kimisi bir alimdi, kimisi bir veli, kimisi hiç konuşmayan bir derviş. Ama hepsinde tek bir ortak nokta vardı. Allah'ın hakikati, farklı yüzlerde, farklı dillerde ama aynı nurla görünüyordu. İbnü'l Arabî işte bu yüzden ilim ile değil, görmek ile büyüdü. Kitaplardan öğrendi ama kalbinden doğruladı. Bu, tasavvufta çok özel bir mertebedir. Basiret, yani hakikati gözle değil, Allah'ın gösterdiğiyle görmek. Ve yolculuğu boyunca şunu fark etti. Her insan, Allah'ın bir isminin tecellisiydi. Kiminde merhamet görünürdü. Kiminde sabır, kiminde hikmet, kiminde güç, kiminde ise acziyet. Bu yüzden insanlara bakarken onları yargılamadı. Onları okudu. Kalplerindeki sırrı anlamaya çalıştı. Çünkü ona göre insan Allah'ın aynasıydı. Ama bu aynayı görmek için önce kendi kalbinin pasını silmek gerekiyordu. İşte bu fark ediş, onu dünyanın en derin metafizik düşünürlerinden biri yaptı. Bir gün Mekke'de uzun bir inzivaya çekildi. Mescid-i Haram'ın çevresinde günlerce, gecelerce tefekkür etti. Rüzgar bir şey fısıldıyordu sanki. Kalbi bir sel gibi coşuyor, sonra bir göl gibi duruluyordu. Ve orada onun hayatını değiştiren o büyük eser doğdu. Fütuhatül Mekkiye. Bu eser, bir insanın Allah'ın hakikatine bakarken kalbinde hissettiklerinin ansiklopedisi gibidir. Varlığın sırlarını, insanın iç evrenini, kaderin işleyişini anlatır. Ama onu asıl özel yapan şey şudur. İbnü'l Arabî, Allah'ın yarattığı alemi sadece dışarıdan izlemiyordu. O, alemi kalbin içinden okuyordu. Ve bu okuma sırasında şunu anladı. Her şey Allah'ın nuruyla var. Ve insan bu nuru fark ettikçe, hayatını bambaşka bir gözle görmeye başlar. Bu yüzden İbnül Arabi'nin eserlerini okurken insan şunu hisseder. Sanki o sana dışarıdaki dünyayı değil, içindeki dünyayı anlatıyor. Sanki senin yıllardır adını koyamadığın duyguları kelimelere döküyor. Sanki senin iç sıkıntın, senin yalnızlığın, senin yorulmuşluğun ona çok tanıdık. Çünkü o da bu yollardan geçti. Kalbi daraldığında bunun bir ceza olmadığını anladı. Tam tersine bir çağrıydı bu. Allah'ın çağrısı. Ve o çağrıya kulak verdi. Yol aldı. Düştü, kalktı, yürüdü. Bazen tek başına, bazen kalabalığın içinde yapayalnız ama her adımında Allah vardı. Her durağında onun işareti, her dostlukta onun hikmeti, her yalnızlıkta onun sesi. İbnü'l Arabî tüm bunları yaşarken bir insanın nasıl olgunlaştığını gördü. Nefsini terbiye edenin aslında kendisi değil, Allah olduğunu fark etti. Ve kalbinde bir hakikat doğdu. Kul yürür ama ulaştıran Allah'tır.
Bu yüzden onun yolu bir bilgi yolu değil, bir teslimiyet yoludur. Teslimiyet, susmak değildir. Boş vermek değildir. Kaderi beklemek değildir. Teslimiyet, ben elimden geleni yaparım ve gerisini Allah'a bırakırım diyebilmektir. Kalbini ona yaslamak, huzuru ondan bilmek, yönü ondan beklemek. İşte İbnü'l Arabî'nin en derin öğreti kapılarından biri burada açılır. Allah'a yaslanan kalp sarsılmaz. Bir insan bu sözü gerçekten anlarsa dünyası değişir. Çünkü artık dışarıdaki fırtına onu deviremez. İnsanların sözleri onu yaralayamaz. Yalnızlık onu korkutamaz. Kaygılar onu kuşatamaz. Çünkü bilir, Allah ona yeter. Ve İbnül Arabî'nin yolculuğu bize tam olarak bunu öğretir. Hayat bir dağdır. Ama sen bu dağı tek başına tırmanmazsın. Kalbini tutan bir kudret vardır. Ve o kudret, seni bugün buraya kadar getiren kudretle aynıdır. İbnül Arabî'nin yolculuğu şehirlerin sınırlarını aşsa da, aslında en büyük yürüyüşü kendi iç dünyasında yaptı. İnsan bazen bir ömre sığdırdığı her adımı dışarıda atar ama hakikati içindeki sessizlikte bulur. Onun bütün düşüncesi, insanın kendisini tanıma çabasının Allah'a yaklaşmanın gerçek yolu olduğuna dayanır. Çünkü ona göre insan kendi kalbini çözmedikçe hiçbir hakikate ulaşamaz. İşte bu yüzden eserlerinin merkezinde insan vardır. Ama bildiğimiz anlamda bir insan değil. Duyguları, arzuları, korkuları, gölgeleri, ışıkları ile bütünüyle bir insan. Kendisiyle yüzleşen, derinleşen, bazen daralan, bazen genişleyen bir varlık. Tasavvufta insan-ı kâmil diye bir kavram vardır. Bu kavram, ulaşılması çok uzak bir ideal gibi görünür. Fakat İbnül Arabi onu bir mertebe olmaktan çok bir yön olarak anlatır. Yani insan mükemmel olmak zorunda değildir ama içindeki hakikati keşfetmek için sürekli bir adım atması gerekir. İbnül Arabi'ye göre insan, doğduğu andan itibaren Allah'ın isimlerini kendi varlığında taşır. Bu yüzden insanın yolculuğu aslında kendi içindeki ilahi yansımayı fark etmeye çalışmaktır. Bunu fark eden bir kişi için hayat bütünüyle değişir. Çünkü artık dışarıda gördüğü hiçbir şey ona sıradan görünmez. Her olayın ardında bir hikmet, her karşılaşmanın ardında bir kader izi vardır. Bu düşünce, onu sadece bir alim değil, çok güçlü bir rehber haline getirdi. Nerede olursa olsun, insanların iç dünyasını anlamaya çalıştı. Bir kişinin yüzündeki hüznü, sadece duygusal bir kırılma olarak değil, ruhunun geçirdiği bir hal olarak yorumladı. Birinin iç çekişini sadece yorgunluk değil, kalbin bir çağrısı olarak gördü. Ve tam bu noktada, tarihin akışını değiştiren bir karşılaşma yaşandı. Konya'da bulunduğu dönemde, Mevlana'nın babası Bahaeddin Veled ile görüşmüş, onun manevi çevresiyle temas kurmuştu.
Bu temaslar, Mevlana'nın ileride inşa edeceği düşünce dünyasında İbnü'l Arabî'nin derin izler bırakmasına neden oldu. Bazı araştırmacılar, Mevlana'nın insanın kendini aşma fikrini bu ekolden aldığını söyler. Onları birbirine bağlayan şey aynı soruydu. İnsan kime benzemek için yaratıldı? İbnü'l Arabî'nin cevabı şuydu: İnsan Allah'ın isimlerinin yeryüzündeki yansımasıdır. Kendini tanıyan Rabbini tanır. Bu düşünce o kadar etkileyicidir ki, tasavvuf geleneğinin sonraki bütün yolcuları bu soruya kendi kalplerinde cevap aramıştır. İbnü'l Arabî'yi büyük yapan şey, insanın dışarıdaki karmaşayı bırakıp kendi içine bakmasını sağlamasıydı. Ama bu iç yolculuk sanıldığı kadar sakin değildir. Çünkü insan kendisiyle yüzleştiğinde önce bir karanlık görür. Zayıflıklarını, eksiklerini, öfkesini, kibirini, bu karanlıkla karşılaşınca ben değişemem diyen çok olur. Ancak İbnü'l Arabî tam burada farklı bir şey söyler. Karanlık, nurun davet edildiği yerdir. Yani insanın en zorlandığı yer, en çok büyüdüğü yerdir. Bu yüzden onun öğretileri insanı korkutarak değil, insanı olduğu haliyle kabul ederek yola davet eder. Bu öğreti sadece bireysel bir arınma çağrısı değildir. Varlığın tamamına bakışını değiştirir. Onun eserlerinde geçen varlığın birliği fikri, her şeyin Allah'ın bilgisiyle var olduğunu anlatır. Bir çiçeği, bir yağmur damlasını, bir insanın gözündeki yaşı, bir yolculuğun başlangıcını, hepsini aynı ilahi düzenin içinde görmeye başlarsın. Bu bakış açısı insanı iki büyük hale taşır. Birincisi, tevazu. Çünkü artık hiçbir şeyin sadece sana ait olmadığını bilirsin. Her başarı Allah'ın lütfudur, her zorluk bir terbiyedir. İkincisi, teslimiyet. Çünkü olayların görünür yüzüne değil, ardındaki ilahi hikmete güvenmeye başlarsın. Bu iki hal bir insanda birleşince kalpte bambaşka bir dinginlik doğar. İbnül Arabî'nin bütün yolculuğu aslında bu dinginliği bulmanın öyküsüdür. Onu takip edenler, onunla sohbet edenler, eserlerini okuyanlar, yıllar geçtikçe aynı şeyi fark etti. Bu insan hakikati anlatmıyordu, hakikati yaşıyordu. İşte bu yüzden etkisi yüzyıllardır sürüyor. İlimle meşgul olanlar, onun eserlerinde bir hikmet derinliği görüyor. Duygusal bir arayış içinde olanlar, yazdıklarında kendi hallerinin karşılığını buluyor. İnsanın içindeki gizli sorular, onun satırlarında yankı buluyor. Ben kimim?
Kalbimdeki bu hal neden var? Neyi arıyorum? Bu yol nereye gidiyor? Ve İbnül Arabî'nin öğretisi insana şöyle der: Kalbin bu soruları soruyorsa Allah seni çağırıyordur. İşte bu çağrı insanı hayatının en önemli yolculuğuna çıkarır. Dışarıda aramayı bırakıp içine dönersin. İnsanların onayını değil, Allah'ın rızasını ararsın. Geçici olana değil, kalıcı olana tutunursun. Ve bir gün gelir, fark edersin. Asıl yolculuk hep içerideydi. İbnül Arabî'nin hayatı, eserleri, yolculukları, karşılaşmaları, hepsi tek bir hakikati işaret eder. Allah kalbine ne koyduysa, sen ondan sorumlusun. Ve o hakikati açacak olan yine sensin. Bu yüzden onun sesi bugün hala bu kadar güçlüdür. Çünkü insanlık ne kadar değişirse değişsin, kalbin aradığı hep aynıdır. Allah'a yakınlık, anlam, huzur ve varoluşun sırrı.